Hiç aklınızın Samanyolu kadar vahşi sırlar saklayıp saklamadığını merak ettiniz mi? Hadi gelin, beyinle ilgili uzay gerçeklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Hem beyniniz hem de evren akıl almaz derecede büyük. Beyninizde yaklaşık yüz milyar nöron var. Bu, galaksimizdeki yıldız sayısıyla kabaca aynı. Çılgınca, değil mi? İşte başka bir ilginç bilgi. Beyninizdeki bağlantılar, bunlara sinaps deniyor, tüm evrendeki yıldızlardan daha fazla. Düşünsenize. Sanki her düşünceniz kendi küçük galaksisi gibi. Ve şuna bakın, hem beyin hem de evren çalışmak için kalıpları ve ağları kullanır. Bilim insanları mikroskop altında bile birbirlerine benzediklerini söylüyor. Sanki beyniniz kafanızın içine gizlenmiş küçük bir evren gibi. Ama asıl bomba şu. İkisinin de sadece çok küçük bir kısmını keşfettik. Keşfedilecek o kadar çok şey var ki. Uzayda ve kendi zihninizde. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Beyniniz evrenin en büyük gizemi mi? Yoksa tam tersi mi?